Sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Kardeşime Tara çıktı. Büyük mega kutu mu neydi? Ondan çıktı. Konuşabiliriz. Bonus kutudan çıktı. Hemen şurada 24 düşmanımızı yok edeceğiz.
Allah!
Tara'yı kim yok etti?
Mortis tüm
Mortis'i kim yok etti? Sinek bir git ya, seninle mi uğraşacağım? Dynamike.
Oh, oh.
Tek yarısı oldu. Bu Dynamike kaç lira?
Kaç mı kupa?
Parfüm 3000 dolar.
Bu parfüm 5000 dolar. Mortis yine mi geldi kokar?
Hayır ya, ben bunun ultisini Dynamike sanıyorum. What time is it?
What time is it, yürüyemeyeyim. Abi acilen senin de olman lazım bak cidden.
Ben de doğmam lazım.
Bu parfüm 5000 dolar.
Dolar güzel kokar. Dynamike, ben senin yapacağın yürü beli beli edim.
Yürü bali bali.
Yürü beli beli.
Git bakın gol at. Hadi hadi.
Parfüm 5000 dolar.
Ha gayret. Mortis Allah belanı.
Güzel kokar.
La bu Mortis bana niye gelmedi ki la? Olsun ama 30 karakterim var.
Has be.
Hayır.
Ben doğdum mu doğdum mu? Gol, hayır ya.
La tuttum tuttum. İnternet çekmiş.
Parfüm 5000 dolar.
Mortis'i yiyorsun. La Mortis hile la.
Aa, Mortis hile be. Aga nakaf geldi mi?
Yok. 15-20 saniye sonra.
Adam hile.
25, 22, 23, 24, 3 şey daha yok edebilirsem. 3 kişi daha.
3 dakika.
Şu
Knockout'un gelmesine.
nereden biliyorsun?
Üstünde yazmış. Gelin ben dinleyin, buna da şey gidelim. Voleybol.
Voleybol. Voleybolu önerdi.
Yaptım.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim 3 düşman salın bana.
9 mu?
3 3.
Voleyboldu. Boş verin, bunu da böyle atak. Abda'nın kolu koptu, daha sıkmadı.
Benim de kolum koptu.
Abu. Adam da en iyisi. Hile.
Dynamite.
Fight.
Eksi 5 yemişiktir ha. Eksi 5'i geçirler.
Şu bende internet bir çekse var ya.
Allah'ıma ya. Parfüm 5000 dolar.
5000 dolar.
Dolar güzel
Güzel
Sen makinama
kokar.
kokar.
mıydın lan benim?
Ya
Tamam, ulti doldu.
Ben güzel Tara oynuyorken bunlar beni deli Tara ediyorlar. Lan beni delirttin lan beni. Lan beni. Lan beni. Bakın.
Lan senin de geriye kalanının da.
Abi ben delirttim diye.
Delirttiniz lan beni. Delirttin lan beni. Lan
Pulu yok edemedim.
Ben ettim.
Arkadaşlar 3 dakika kalmıştı.
Evet.
Hani? Bir dakika. Tamam, bir dakika boyunca oyalanalım.
Bakın arkadaşlar, 3 kişilik çift hesaplaşma açacağım.
Aa, aç boğa mı geliyor?
Kutuşma gidelim biraz.
Hayır.
O zaman voleybol.
Tamam. Bak, voleybol. Hayır yine o düşme oldu. Bak voleybol diyoruz. O düşmeye dönüyor.
He, baktığında açık değil ya.
Allah. Baktım bir dakika. 59 saniye.
Güzel kanka.
Cemal Kaç bir takım oluşturdu.
52, 51, 50, 49,
Emir Baytın, Emir Baytın Cem'e adlı oyuncuyu katıldı. Hesaplaşma sona erdi.
What the
Yara adlı oyuncu katıldı. Savaş başladı, savaş başladı. Eşleştirmeler.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Arkadaşlar Baytın'da bayağı hiçbir haritalar açık değil.
27, 26, 25.
Tek hesaplaşma elmas kapmaca savaş topu açık. Başka diğer haritaların hiçbiri açık değil. 17, 16, 15,
5, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
0.
Knockout'ta hemen bir görevim, ücretsiz şeyim. Bu parfüm 5000 güzel kokar.
Dolar
O parfümü de
Oh my god. 21 düşman vs 8 kişi, ikisi de 550 6 7 8
500 500 kaç mıydı? 1000.
Hayır, ben iki göre iki tane maç kazanırsa 3 tane adam yersem iş iyi.
Bu parfüm 5000 dolar. Güzel kika. Niye kimse benimle birlikte demedi?
Bu parfüm
5000 Güzel
5000 dolar.
kokar.
Emre'nin canı çok az. Kokar.
O zaman çok tur. Bu parfüm
At ultiyi ona.
150 can. Vallahi billahi.
Abi sen arkada kal. Benim en azından senin canına göre benimki fazladır.
Arkada kal ne demek?
Arkada kalma demek.
O parfüme 5000 dolar diyorsun gerizekalı.
Ya şöhret az gelir o zaman.
Amber niye geliyor?
Arkadaşlar biz bu Amber'ı bacadan kovsak kapıdan giriyor, kapıdan kovsak pencereden giriyor.
Bacadan
Bu ne ya?
Ya ben bu Amber'ı valla çıkartaydım ya. Yani benim 700 taşım vardı. Amber almadım bin pişmanım.
Aha Amber aldım. Tek bir tane kaldı.
İki.
Kavlama ya. Brav tik mi? Brav şapşik.
Usta ne yaptınız? Ben yine iki kişiyle bir vs atıyorum.
Keşke bir kişiyle atsaydım.
Bak osururum ben böyle işe.
<laughs> Arkadaşlar.
Şah.
Şimdi
Sana eksi eksi yedirdik.
Hoya. Maç kazan.
O parfüm.
Tamam 6 7 8 son iki maç bir adam Rico. İki maç bir adam.
Ben acil şarja takmam gerek arkadaşlar.
Lütfen en iyi oynadığınızı seçin.
Onun dostu olsun.
Anne. Ama nereye gidin?
Emola.
Mersin'e
Ne nereye? Mersin'e mi?
Bu parfüm 5000 dolar.
Güzel kokar.
O parfüme 5000 dolar.
Gerizekalı yaş oldu. Bak böyle kazanabiliriz.
Kazanamayız.
Kazanırız Sara Şeli.
Abi kendimize güvenin. Kendinize güvenin. Allah'ın yani
Ben şimdi birini almış olmalıyım. Yani poğa girdim sıktım. Bu parfüm benim. What time is it?
What time is it?
Cemal buraya bir tane karı geliyor.
Abi. Adamı sıkayım sıkayım.
Gözüm ağrıdı lan, ne oldu? Tak mı etti?
Çünkü soğuk.
Ya herkes olduğu yerde 5 dakika beklesin.
1, 2, 3, 4.
4,
4'te kaldım ben.
Tamam.
En son 4'e kadar gittim ben. Bu parfüm 5000 dolar.
Güzel.
Bakın lan. Acil ver.
Ulti ulti.
Hayır.
Höş.
Gel buraya lan.
Arkadaşlar höş derken dilimi ısırdım.
Adamı yedim bitirdim.
Ayağım.
Ettim.
Bak ben bana sulandırmayın ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 10, 11, 12.
Abi oyna. Herifler bizim mekanı kalsın.
He he.
Bakın oyna.
Bu parfüm 5000 dolar.
Ben şaşırdım.
Bir kişiyi aldım. İkinciyi alabildim mi bilmiyorum. İkiyi de Cemal Koç aldı.
Oha,
Yendik arkadaşlar. Bir maç kaldı. Rico ile görev bitti.
Bittiyse tekrar oyna deyin. Biden tekrar oyna de.
Ya çıkmış ya.
Biden aldı. Açma. Hepsini aynı anda açarsın. Tamam mı?
540 kaldı. Açmayacağım, bakacağım. Tamam. Şimdi ben şunu bir değiştireyim. Emzi mi seçsem?
Brock
Poco'yu mu seçsem?
Poco, Poco.
Byron.
Biron, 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 Biron.
Görev de var. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey olacak.
Biron, Biron.
9 düşman 15, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 6 düşman yok edeceğim, bir maç kazanacağım. Byron. Tamam.
Altı düşman yok edeceksin. Bir maç
Evet.
Ya şöyle
3, 3, 6 iş.
E, hepsini sana öldüremem ki.
Aynen. O zaman şey gitmem lazım.
Farklı bir şey.
Ama bunda Adam karakterim farklı.
Şey.
Abi şeyim dondu.
Oyunum.
Oyunum donmadı.
La abi sen niye öyle?
Ben Byron'la uzun zamandan beri oynamıyorum ki. Bir maç kazanırsak iş iyi.
Oynamamanı çocuk senin ya.
Bana unutun donmuş.
Kendini unutma ağzını.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Adamlardan birini yedim. Oyna altı.
Ben yedim yara. Bir dakika ya, Tara hepsini yiyebilir. Gizemli, efsanevi.
Efsane değil.
Arkadaş böyle işin ağzına tüküreyim ya.
Ben de amına koyayım.
Ya şu videoda
Videoda küfür etmemeye çalışayım aga.
Ben de hele bak internet söyleme şeyim gidiyor.
İnternet yok,
Arkadaşlar
Byron değişiyor.
Son 5 düşman yok edeceğim. Hemen şuradan karakterimizi şey mi yapsak? Jessie. Hep yükseltmeli.
Hadi sen de değiştir abi.
Rosa'yı seçti. Ben önereceğim, onu seç.
Yok. Onu
Baktım ne ayı?
He lan Nita. Ben de Penny.
Ben de Jessie. Lan şunu seçsene.
Baktın hepimiz yardımcılı seçersek ne olur?
6 kişilik.
Yani
3 3 de tabetle. Etti kaç edi baktın?
6.
Bakıp sağ kapatı. Ne yapayım, bu espriyi yapmazsam olmazdı.
1 2
1, 2, 3, Ben de 4'te geçtim.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Allah'ın ekmeğini.
Ben valla silahımla birine.
Ben de 10 10'da başladım.
Ya hepimiz de 4'te bitti bak. What time is it?
1, 2, 3, 5, 7, 9, 51.
3, 4, 5,
Abi 1 ve 1 hayır. Ultini dolduracaksan at diyecektim.
Doldururum ya. Bu parfüm 5000 dolar.
Dilar.
Güler.
Dilar.
Güzel kokar.
Allah'ın ekmeğini. Abi öldün öleceksin ha.
Parfüm 5000 dolar.
Bak neler ultine. Daha az var. Az kaldı daha doğrusu. Doldu ha. Hadi şunun eneme uçur. Dede de ki nenem daha gelmedi. Tamam.
Arkadaşlar yenildim.
Bakın direkt
Kusura bakmayın.
Abi şuraya benim attığım yere.
Ben şuraya atmak zorundayım. Hemen aldık. Adam daha bir tane bile sıkamadı. Vah vah. Sağ ol. Hı hı. Şimdi her
Baktın öldü mü? Ölmüş.
Sen de mi öldün? Bu parfüm 5000 dolar. Yüze kokar.
Kaç kişiyleydik bu adamlarla? Şerefsizlik usta.
Arkadaşlar şimdi yükseltmem bittiği için
Bakın çabuk gel oyna bak ayağımla oynayayım.
1, 2, 3, 4,
4, 5.
Hiç çıkmadı. Aa 3 ve 1 atıyor.
Yettim sana. Drone.
Ben öldüm.
Valla. Hayır, can doldur. Ben de öldüm.
Ne?
Ben öldüm.
Nasıl yani? Ne demek? Ne demek Gamze?
Sus bir ya. Ne demek sus?
Ye de şunu bak. İndir. Ultimle seni basıyor. Ne?
Arkadaşlar yani bir maçı 15 düşman da bitti. Eyvallah. Şimdi tek görev kazan kaldı.
Ama bende de çıkıyor geri. Hiç şey.
Mega kutuya da gelirsen bana helal.
Oyna oyna. Bir maç mı lazım tek?
Evet.
Adamlar Allah'ın izniyle başlıyor.
O şu an
Allah'ın izniyle de bitirecek ha şu maçı da. Adamların kralını görmedim. Allah'ın izniyle
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, Tamam.
Benimki 10'da.
He, bak hepimiz ki onda bitti abisi.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
3, 1, 12, 13.
14, 15, 16, 17.
Arkadaşlar beni delirtiyorlar ya.
Aa ben ultiyi attım 4 kişi.
Oo.
Onun arvadının anneni sikim.
Neyse ben geldi sen gelmedi. Ya baktım bizden önce davranma. Sen de bir git lan sinek.
Ananı amına koy. Feride yavrum senin.
Arkadaşlar böyle bize çok kötü geldi bence. Ben Penny'yi seçiyorum. Patlama özellikle.
Baktın sen.
Penny yavrum Penny.
Ben de Tara.
İstediğini yapabilir.
Bak daha Leon lan. Ben de Leon daha çok çaktım. Şaka lan.
Abi biriniz değiştirdiniz.
Ama Turan.
Olmuyor.
Allah Allah.
Benim markamı birlikte yükseltecek. Yürü bari bari bari.
Yuu belbeli.
Baktın neysin sen?
Sence?
Hı, tamam.
Bence.
Ben o adam bombacı mülüğüm yapacak.
1, 2,
2, Adamlarda Leon var 6,
3, 4,
6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24,
20,
23, 24, 25, 26,
25, 27. İkisini birden mi aldım?
Baktın bas abisi adama.
29,
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 10 tane taranın arvadının amcını
37.
9,
40, pat. Benimki de size yardım ediyor da. En azından.
Adam yedi. Baktın Allah belanı versin abisi.
Amin.
Bak, bir adama vuramıyor. Valla senin taletin benim, ben vurayım. Adama böyle olsun artık.
Ya ben Leon'la şeyi yerim bebeği. Adamlar oynayamıyor.
Baktın ölme.
Leon geldi. Beni öldürüyor.
Felç etti. Hepiniz felç.
Aga bu ne ya? Neyi seçsek gülüyoruz.
Yok işte böyle.
Güzel olacak.
Herkes en iyi ama dünyadaki en iyi oynadı. Yeni eski fark etmez.
Dur dur.
Bir sefer.
Anca ayağını çekti.
Şimdi hazır mıyız?
Videoda küfür etmeyeyim diyorum.
Ben hazırım.
Bakın ben de onu seçmesin abi.
Arkadaşlar çok şükür Biden hazır verecek.
Hazır hazır verdi.
Bir Bartın diyorum bu.
Yok Raddin dedi. <laughs> Lan sinek bir yere git ya.
Buna da oturayım sinek.
Arkadaşlar benim aksesuarım açık ya, o yüzden alıyorum.
Bende de her ikisi açık. Hayırdır yani.
Yalanın içine. Alırlar. Biden 2 saatten beri gölgeye sıkıyor.
Abi 5 cansın ha.
Allah Allah. Yapma ya.
Ya benim de can çok az. La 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 la. Ben nasıl öldüm?
Ben nasıl öldüm?
Ben de.
Sana ben öldüm de. Şaka şaka Edgar.
Burada
Edgar var. Edgar bitti de kardeş.
Hangi Edgar ya? What?
Bakın.
Bokuma beleniyoruz.
Boklarına belenen 3 kişi.
Darı.
Bakın. Abi ultiyi çek. Bakın ultini çek.
Ben sen öldün mü?
Ben öldüm.
Ben Cemal sen ölmemişsin Allah'tan.
Çek ultini. Hayır. Gel usta. Ultimi attım da ama ben...
Ya bak. Bismillah, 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 bismillah.
Usta cidden herkes en iyi oynadığını seçsin.
Bir dakika.
Ben şu ayakları sevmiyorum.
Ayağım. Elleme. Bu da ayağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yüzümüzü kara çıkarma.
İnşallah çok kazanırız. Kutuların hepsini açarız. Amin.
Arkadaşlar şimdi düşündüm de ben bu Biden mal olabilir mi artık?
Sen de malsın. Mal.
Dynamite. 1, 2, 3, 4, 5,
4, 6, 7, 8, 9.
Ya adamlar korkup kaçıklar. Korkup kaçma der gelmiyor. Korkup. Göt korkusu başa bela.
Aha niye öldü bir de? Biraz birkaç dakika sonra ölür de. Yok aga yok, bunlar ölmez.
Bunlar ölmez. Biden gitme. Sakın geri gel arkadaş. Vur Biden onu hatta. Darla bu piçlemeyi. Pardon. Böyle neydi?
Ha.
Tüh be.
Ben yedim.
Oradan gitseydim var ya.
Oh.
Bu parfüm
5000 Yüze kokar.
dolar.
Adam şu an yanında. Ha ha ha. Adam seni böyle alırım ha. Aklını alırım.
Bu parfüm 5000 dolar.
1000 dolar güzel kokar.
Güzel kokar.
Ananı sikim.
Buna 5000 dolar verecek enayiye şöhret az gelir. Ya abi ben zaten onlardan değilim ya. Eşleşmeyle katıldım da.
Arkadaşlar abim tam pışt. Cimri pışt.
Arkadaşlar şimdi bu el çok önemli, kazanmamız lazım. Ben de.
Arka saklanın.
Aa, ben şuraya saklandım.
Birinin canı çok az lan. Bakın öldün abi, eyvallah.
Yuh, belli belli. Baktın seni böyle savunurum. Sen geri senin karnından doğmadı.
Kardeşimi öldürecek de anasının karnından mı doğdu lan? Bunlar gibi kaşar mı öldürecekler mi?
Şaşarım.
Öldürdü.
Ananı.
Bakın çek bir tane.
Çek dedin abi, hemen çektim.
Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar şekil şukul yani.
Oha!
Hayır biraz daha.
Ay ben böyle şunu
Geldim işte.
Çağırdın mı bitti?
Yok abi hele bak. Bu kazandıklarını şunu şuraya.
Arkadaşlar yeni etkinliğin gelmesine az dakikalı var mı?
12 dakika.
Hani?
Diyor gördüm ben birini.
Tamam.
Şarj bitti.
Ha ha.
Arkadaşlar vaktimizi atıyoruz. Atamıyorum.
Al.
Atamıyorum. Heh.
Attık tamam abi.
Hazır ver.
Ben gidip şarjı alıp geliyorum arkadaşlar.
Şarjda mı oynayacağım?
Arkadaşlar yesek daha iyi mi olur ne? Yapmayın şunu, aşağıda oturamazlar. Keşke tiki seçseydim. Tek tamam. Kardeşim sende de pam vardı değil mi?
Evet var hep Edgar.
Niye seçmiyorsun?
Yok işte ben sevmiyorum onları. Abi gitti.
Josa da gitti. Orası gelmedi lan.
Yok oldu 2 dakikada amına.
Hoş be.
Yanıma gel yanıma. Gel hele gel.
Gelemiyor. <laughs> Ya ben bu pamdan nefret ettim be.
1, 2, 3. Ne?
Allah ulti belanı versin.
Ulti de can azaltış.
Ne?
Ne? Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle edelim, patlatalım. İçlerinde patlar. Çekileyim. Şuraya atayım.
Edgar geliyor.
Patlamadı. Arkadaşlar burada videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açacağım.
Bekle beni. Ya her zamanki ekibiz ya. Bak ben abi. Mega'dan başlama.
İlk tane tamam. İlk şundan başlayalım. Bakalım.
Kaç yazdı? 50 gelme ihtimali vardı ya.
Şimdi 100 güçlendirmeyi kime vereyim?
Şimdilik verme. Belki yeni karakter çıkabilir her an.
Evet. Olabilir.
Amin. Bismillah. 5 mi 6 mı yaptı ben tam görmedim.
5. Şunu rastgele birisine verelim.
Rastgele değil ya.
En sevdiğim kişi Lu var.
Lu.
Colette var. Byron var, Rico var, şu var, bu var. Bu var, bu var, şu var, şu, şu, şu.
Ya ver işte Lu'ya gitsin.
Ama 100 güç puanı diyor.
Baktın git de benimkini de al abisi.
Buldum.
Şarj aç bakak. Şarj aleti.
Abi ben alamam.
Ve
Arkadaşlar hemen şunu Lu'ya verdim gitsin. Lu 2060 hemen yükseltmeye çalışalım.
aşağıda şu şeyde. Ay.
Ben kendi kendime yatırım.
Lu 290'a yükselttim.
Ne yapayım dedi ne olur bak ben de telefonumu temizledim çökmesin diye de.
Ey ya.
Arkadaşlar video burada bitti. Kendinize iyi bakın.